Kral bunu dur. Duy, tamam mı? Bak bunu duy. Zaten sen benim en büyük düşmanımsın. Sen oldun şimdi en büyük düşmanım. Bu engeli kaldır. Şartını yorumlarıma yaz. Şartın neyse yapacağım, tamam mı? Bak bak şu engeli kaldır. Tamam mı? Yoksa seni çok kötü yaparım. Engelimi kaldırmazsan seni polis olan babama şikayet edeceğim. Tamam mı lan? Bak babam polis. Halam da polis. Herkes polis bizim sülaleden. Bak seni çok kötü yaparlar. Tamam mı şerefsiz? Arkadaşlar şunun gözünün önünde şöyle bir şikayet edelim. Ee, zaten bu kullanıcı kanalımda bak göstermiyorum. Zaten al. Al kafanı tükürdüğümü. <laughs> Kardeşim yani yanlış yaptın. Yanlış. Yani yanlıştı. Sen bana bulaşmayacaktın. Sen benim kanalıma bulaşmayacaktın. Bu engeli kaldır. Konuşan Tom'a söyleyeyim arkadaşlar. İsterseniz konuşan Tom da söylesin. Konuşan Tom'a söylüyorum.
Ne var? Nasıl yani? Gerçekten senin kanalını mı çaldılar? Kim çaldı söyle. Evet. Ulan ben Mert'e gününü göstereceğim. Şimdi onu banlarım ben, tamam mı? Sen sakin ol.